Ya bugün sizinle birlikte F C oynuyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Şampiyon var arkadaşlar. Bir sonraki bölümde Şampiyonlar Ligi oynayacağız. Biz bir sonraki bölümün gelmesini istiyorsanız e, on like gelsin. Öyle öylesine bakacağım yani, girmeyeceğim bu oyun. Bilmiyorum lan mücadele. Ya bakayım tanıdık isimler. Tanıdık derken Türk. Türk takımlarından veya Türk. Bakalım yok. Hı. Arda Güler. Yanında beni. Neyse. Çıkalım. Niye çıkalım? Şaka. Ya da şimdi mi Şampiyonlar Ligi oynayacak? Ya yani Şampiyonlar Ligi oynayacak. Kadroya Arda oynuyor bu. Ha. Oynatırım lan Arda'yı. Ne yapacağız? Neyse başlayalım. Atletico. Atletico karşı. Bir dakika. Arkadaşlar bir sonraki bölümde bakarız arkadaşlar. Bir sonraki bölümün gelmesini istiyorsanız bakın dediğim gibi on like. on like gelirse bu video. on like gelmezse çekmem. on like gelmezse bak çekmeyeceğim. Hmm. UEFA şampiyon. Geç geç. Arda Güler. Arda'yı niye oynatıyorum dostlar? Arda Arda fanatik. Bilmem. <clears throat> Uf. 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 Dun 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 dun. Arda Güler. Arda Güler seni gören gözler. Mbappe'den müthiş müdahale. Arda'yı pazara yol. Alaba'dan Arda'ya. Şöyle Arda ile bir sert çekmece. Arda o ne ya? Arkadaşlar şutu bilmeyenler için göstereyim mi? Göstermezsem ne yaparsınız? <laughs> Bak şu şut tuşu var ya arkadaşlar. Şöyle ilerletiyorsunuz. Bam.
Top nereye gidersin? Mbappe araya girdi. Mbappe ile uzaktan şut çekmeci. Çekmece deyince. Arkadaşlar yüz çarpı yüz. <laughs> Hadi bunu bir sonraki videoda cevabını vereceğim. Arda'dan Bellingham'a. Bellingham'dan Mbappe'ye müthiş pas. Offside yok. Boşurtma deneyi. Mbappe senin ben ta Mbappe yaparım ha. Ro. Oblak başlatmasaydı. <laughs> Rudiger. Tchouaméni araya girdi Bellingham. Rodrigo. Camavinga. Rodrigo çıktı içeri. Arkadaşlar sağ kanadım var mı? Yedekte sağ kanadım var mı? Arda'yı sahaya çekeceğiz. Rodrigo'yu çıkarmam lazım. Vini. Arda'yı sahaya çek. Valverde'yi şöyle oynat. Allah Allah. Gıcık. Rodrigo harbi çıktı mı lan? Aa, milli takımı kadrosunda değişiklik çok. Arda Güler'i sahaya çeken Max. Arda sahada oynuyorsun değil mi? Evet, Arda sahada. Oğlum. Ya oğlum aklımda bir şarkı kaldı. <laughs> Orada Arda Güler. Arda Güler. Mbappe. Bellingham. Bellingham senin ben Tchouaméni'den Mbappe'ye. Pelampe. Pelampe ne? Arda milli takımdan attı. Yavrum bir durun ya, Gürcistan'da attığı golü deneyecektim. Neyse. Bir daha kaleler değişmiyordu değil mi? Oh. Şimdi bir şey deneyeceğim. Ah da gülüm. Mbappe. Koke senin koke yaparım ha. Arda geçti. Arda Gimenez'i geçti. Şş, git. Arda geri git. Geri git. Milli takımda attığın golü atacağız. Arda Güler. <laughs> dört sıfır. Hala Madrid. Keşke Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde. Şömenin ben şutunu merak ettim. Şut mu çekiyor Allah Allah. Şömen şut nasıl çekiyorsun? Oo hopla. Hadi seni hoplak yaparım ha. Gider. Oyun iki saate aç. Vinicius. Abi Vinicius hızını hızı var. Vinicius'un hızı var. Abi Vini, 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 Vinicius. Yine dörtleri. Dakika otuz dört olsun. Oğlum ben dakika otuz dördü geçmiş ya. Dakika otuz dört şu an olsaydı bir şey diyecek. Arda Güler Oblak. Sen yaparım Oblak ha. Tarif lan beni. Vini, Vini, Vini. Vinicius atamayacağım belli burada Arda atar. Ah da Güler. Ah da ne ya? Arda Arda. Bellingham, Bellingham, Bellingham. Camavinga girmez. Arda, Arda, Arda. Arda. Arkadaşlar Arda'nın kaçıncı golü bunu yorumlara yazarsanız. Bak bu dakika işaretleyip Arda'nın kaçıncı golü olduğunu söylerseniz. Müthiş olur. Mbappe. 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 Mbappe be. Mbappe be ne lan? Şu Bellingham. Ya Bellingham offside'ın döveceğim Bellingham'ı. Bellingham çık oyuna bak, seni de çıkarayım mı? Abart kanka. <laughs> Abartıyorum ama çıkarmayacağım. Eder Militao nerede? Arda. Arkadaşlar kadromu göstermeyi unuttum. <laughs> Ya arkadaşlar pardon. Kestik. Bellingham. Oblak adamsın, Bellingham şutunu gol yemedin. Arkadaşlar kadromu göstermeyi unuttum. Göstermeyeceğim. Arkadaşlar sonda gösteririm. Oyun Şampiyonlar Ligi sonunda gösteririm. Yani bittiğinde. Atletico Taco. Barcelona'nın kaç kaç bittiğini merak ediyorum. bir sıfırmış. Bakalım şaşıracağımız bir şey var mı? Yok. Olur Real Atletico'yu bir sıfır yen. beş mi? <laughs> Anne anne Anlayan anladı. Altı olsaydı. Arkadaşlar burada sonu çıkarın. Sonda bir çıkarın. Sonra bunu ikinci maç ilk maç bir sıfırda çıkarın. Orada altı kalıyor değil mi? Altıyı da anlarsın ben. <laughs> Arkadaşlar ben Fenerbahçeliyim. Oho. Arda Güler Güler. Uf. Hayır lan, Arda atacak golümüzü. Bekle. Ben Rodrigo'yu çıkaracağım. Valverde geçecek. Böyle olacak lan. Döverim yoksa. Değişiklikler neden olmuyor lan? Döverim bak yoksa. Rodrigo çok iyi. Arda Güler. Yok artık. Rodrigo hadi bir kaybol. Bu arada buradaymış. Orada Arda Mbappe mi? Santrafor yediği var mı? Mbappe zaten her şeyi mahvediyorsun. Real. Keşke Paris'e gitseydin lan. Mbappe yeri... Em Arkadaşlar şu an durum altı sıfır. <laughs> Anlayan anladı, az önce beş sıfırdı. Ya oğlum Bellingham, ben ne biliyorum Rodrigo'yla gol atmayı deneyeceğim. Sen bir git. Orada öyle buradan gol atma ki. Atamam ki. Dakika on bir olmuş. Yo, otuz dört olsun. Tamam İstanbul. Mbappe. Durun bekle. Lan Malpe. Malpe. <laughs> Malpe. Bir şey deneyeceğiz Mbappe senle. Allah Allah. Döverim bak. Al bak al. Hadi aldım hadi git. He he he. Ne oluyor lan? Tamam. Sıkıntıyı affettik arkadaşlar. Sıkıntıyı hallettik diyeceğim ne yap. Mbappe, Mbappe, Çelenke. Sol.
<gasps> Oblak! Sana oblak yaparım he. Neden? Kaplumbağa nene. Tchouaméni'nin vuruşu bakın. Bakın bakın. Bakın bakın. Buraya Atletico sahası mı? Patletico. <laughs> Mbappe, Vini, Vini, Vinicius, Ki, Gimenez. Yaparım seni Gimenez. Mendy. Sol beki var mı arkadaşlar? Sol bek. Fran Garcia var. Mendy çık. <laughs> Ağlama, ağlama hadi ağla. Kylian Mbappe. Valverde'nin şutu iyiydi. Vurdu. Temizle, temizle Valverde. Temizle lan. Orada, orada, orada müthiş vurdu. Arda Oblak, Oblak. Şaka. Tamam, ben de kesin vereceğim. Hı-hı. Kim attı o golü? Ben size benden habersiz atmayacağını biliyor musun? Pele pe Pele. <clears throat> Mendy. Al sana mendil. Çok komik gerizekalı. Oğlum ben sana pas verdim mi onlarda? Ah da güle. Arkadaşlar bana obla verir misiniz? Ne yapacaksın lan? Döveceğim. Hakemi verin lan. Yiyeceğim onu. Yoo. Bak arkadaşlar rakibimiz nasıl da Arsenal oluyor, iyi izleyin. <laughs> Şaşıracağımız bir skor var mı? Niye hep üç atıyorsun? Neden üç? Yok mu arkadaşlar? Top gel buraya. Top gel buraya. Yere düştüm senin yüzünden. Kolumu kırayım mı? Şaka. Arkadaşlar. Yani şu an tuvalette olduğunuzu biliyorum. <laughs> Şaka. <laughs> Nereden bileyim ben şu an tuvalettesiniz. Şu an tablet, telefon, tabletin, bilgisayarın başındasınız. Veya yemek yiyorsunuz. Veya ölüyorum. <laughs> Dünyada yapılmayacak şey. Altına sıçmak. Duymadın. <laughs> Yapılacak yani. Real Madrid Arsenal'dan büyük bir intikam mı istiyor? Mbappe böyle rahat rahat gol atar bu arada. Voley hem de. Hadi voley at da gireyim. Bir dakika, o taktiği yapmayı unuttum. Pardon. Unuttum. Arda Güler. Arda Güler. Arda. Abart. Ya niye? Mbappe, Peppa Pig. Sen Arda Arda'nın ku du du du. Hadi bunu da kurtarsana, ağlama. David Raya ağlama. David Raya ağlama. Mbappe otuz iki mi? otuz iki kırk iki. Neyse. Mbappe, Pelampe, Pelampe. Valverde'nin Valverde şutun güçlüdür lan. Mbappe, Pelampe, Vini, Vini. Ee, Mbappe bak dışarı nasıl gidiyor. <gasps> Direkt yaktın beni. Neymiş? Neymiş? Direksiz bir video olmuyormuş. O sırada direksiz video çekenler. Direksiz bir futbol olmuyor. Hoppalak direkt, hoppalak direkt. Bir kere üst üste iki kere direkt pattım bir gerçek olabilir mi?
Ondan sonra birkaç dakika sonra üstüne gelen direkt patlattı. Aşırtma denemeni. on beş numara. Arda niye on numarayı vermiyorsunuz lan? on numara orada güldürü ne olacak lan? Onu Süper Lig'de otuz sekizinci bana hile yani. Yapı Kompas Şike Rudiger Gabriel Eder Militao, tamam sen nereden çık? Arda Arda Calafiori'ye geçti. Calafiori'yi bir Calafiori yaptı. Gabriel Martinelli. Gabriel'i çıkarmak istiyoruz abi. Ben Gabriel'i çıkarmak istiyorum. Şöyle oldu. Dede. Arda pas ver. <clears throat> Arda Güler. Arkadaşlar Arda Güler kaçıncı gol? İkinciydi sanki. Birini Mbappe, birini Pelampe. <laughs> Alaba. Vini. Vini senin neden hızlı? Belki de Vinicius Junior hızlıymış. Ya. Ya. Vini sen kaleye gir istiyorsan. Ha, birini Mbappe attı, birini Vinicius attı, birini Nenem attı. Diğerini de Arda Güler attı. Diğerlerini. İki kale Arda. Bakın şimdi Arda ile nasıl hat-trick yap. Hakem kim mi lan? Bu hangi, hangi hakem? Bu hangi? Bu hakemin adı ne? Bu hakemin adını verin bana. Arkadaşlar hakemin adını verin. Verin bana hakemin ismini. Verin, Arda'ya sarı kart gösteriyormuş. Hı. Arkadaşlar burada bir elimde top var, tamam mı? Bu topu tavana yollayacağım. Duyacaksınız siz. Duyan duydu vallahi, dağıtmıyorum. Du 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 yarı. Şaşacağımız bir şey var mı? Yok mu? <laughs> Ne yokmuş. Duyan duydu vallahi, bir de topu yukarı tavana atmıyorum. O sırada o sırada yalan atan şaka yalan. O sırada kesin yalan at, atmış diyenler. Hayır! Kesin yan duvara atmışsındır diyorlar. Dur şu an. Yo atmadım. Tavana attım. Tavana at. Maç başlamadan önce bu değişikliği yapabilir miyim?
Hı. Oyunu durdurun. Oyunu durdurun. Oyunu durdurun. Oyunu durdurun. Oyunu öldürün. Kylian Mbappe. Arda senin ben ta. dört sıfır mı? dört sıfır mı? Arkadaşlar kırk oldu. Pelampe, Pelampe. Mbappe kayıp bir şey de lan. Top düşme. Tam topu yanıma almaya yardım. Şu Ameni'den Bellingham, Bellingham'dan Güler. Arda Gül. Sen kimsin? Ne ne? Evet arkadaşlar video bu kadar. De diyecektim, şaka yaptım lan. Oho! Şu golü bir göz izleyebilir miyiz? Ben tam görmedim. Ben golü izle. Ben görmedim golü lan. Nasıl attın? Mbappe. Sen bu tarz şeyleri sevmeyi, yapmayı seviyorsun herhalde. Ar- Müthiş bir Mbappe'den pas. Sen kimsin de pas veriyorsun? Bellingham izin verir mi kardeşim? Bak şimdi Arda Güler milli takımdaki golü atamaz. David Raya'yı pantolon etti. Pantolon ne? Altı mı? Ne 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 ne? otuz iki kırk. Dakika az önce otuz bir miydi? <laughs> Hayır, niye gol atıyorsun? Niye beni? Arkadaşlar sizin bu yanınıza geldim. Şaka. Benim yüzümü görmediniz ki. Ama beni tanıyanlar biliyor. Tanımayın lan o zaman. Tanımayın lan. Abart. Tanımayın lan. Şaka. Arda, milli takımdaki golün aynısını istiyorum diyecektim. Arda, Arda şınav çektirir. Birini Vini attı, birini Ay, bir tanesini Mbappe attı, birini Arda Güler attı. Diğerini Arda attı herhalde. Herhalde.
Arkadaşlar siz de niye? Sen mal ol diye. <laughs> Arkadaşlar matematik mi beden mi? Çoğunuz kesin mat beden değil. Arda milli takımdaki golleri sıra atmak istiyordu. Atamadı, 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 atamadı. Evet arkadaşlar video bu kadar siz. Siz de <laughs> Şaka şaka. Dakika kaçta söyledim bunu? yirmi beşte mi? Dakika yirmi beş olmuş. Neden? Kaplumbağanın. Kurta, kurt. Dur, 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 durun. Pov yanlış şarkıyla edit yaptın. Ne, ne, ne. <laughs> Kurtuyuz. Declan Rice'ı çalımdı manyak. Declan, bak Kurtuğ nasıl bu gol atamayacak? Yazacağız kendine. Kurtuğ. Ya ben demiştim atamayacak diye. Kim dedi onu? Nene. Böyle çok komik. Çok komik gerizekalı. Kurta sen ne ara yerine geçtin? Bu kadar hızlı mıydın? Bu kadar hızlı mıydın lan? Gabriel Martinelli. <laughs> Arkadaşlar on gol atmam lazım. Bana bir gol daha verin. Onu da Arda'yla atacağım. Atabilirsem. Mbappe sen bir git kenara, Arda gelecek buraya. Arda neredesin? Ha burada. Tamam neyse arkadaşlar ben bir onuncu golümü atayım. Sonra görüşürüz. on. Atamadım. Atamadım. Evet arkadaşlar video bu kadardı. Arkadaşlar devamlı on like'da çekeceğim ben. Evet arkadaşlar video bırak bu kadar. Kanala abone olmayı ben devam için on like gelecek. Yarı finalden devam edeceğiz. Hiçbir rakibimiz kimin olduğuna bakalım. Böyle Liverpool geliyor arkadaşlar. Çünkü ben her şeyi beş saniye öncesinde biliyorum. Demiştim. Evet arkadaşlar video bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. on like'da bunun devamını çekeceğiz yarı finalde. Haydi goodbye.